Ulan haysiyetsiz köpek! Bunlar lan benim karımın yanında ha? Ne işin var? Ne işin var?
Ne oldu? Zoruma mı gitti?
Gebertirim lan seni! Gebertirim! Demedim mi? Uzak dur karımdan diye! Demedim mi lan? Ha? Şerefsiz!
Türkan kendi geldi lan bana. Demek ki sen yetmemişsin. Elinde tutaydın.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Gebertirim! Ne zamandır karımla görüşüyorsun? Ne zamandır peşindesin?
İlk gördüğümden beri.
Lan geber! İt oğlu!
Alo Mine?
Türkan, Somer. Somer yanında mı?
Hayır değil. Ne oldu? Senin sesin niye böyle geliyor?
Mahvoldum ben. Ben mahvoldum ben.
Ne oldu? Dur bir sakin ol.
Somer. Somer Ferit'e hastanelik etmiş. Komaya sokmuş adamı.
Ne? Neden?
Siz gazetelere çıkmışsınız. Ferit'le ikiniz.
Ne gazetesi? Ne diyorsun sen Mine?
Çekmişler işte magazinciler. Kocaman fotoğrafınız var. Türkan. Türkan yalvarırım ne olursun. Kimseye söyleme oraya benimle gittiğini. Ferit'e bunu yapan Somer beni kesin öldürür. Türkan ben iki canlıyım. Hamileyim ben. Yakma beni. Benimle gittiğini söyleme.
Ama anlamıyorum neden böyle bir şey yaparlar? Benim o adamla aramda...
Gözü dönmüş Somer'in. Bebeğime bir şey olursa ben yaşayamam. Öldürürüm kendimi. Lütfen Türkan.
Tamam tamam Allah korusun konuşma böyle. Ben kimseye söylemem seninle gittiğimi. Ne yazmışlar? Çok mu kötü?
Benim şimdi kapatmam lazım. Konuşuruz yine, ararım.
Türkan!
Yürü, yürü.
Somer. Somer. Somer lütfen dur. Canımı yakıyorsun lütfen.
Nasıl yaptın bunu bana? Daha boşanmadan sırf benim canımı yakmak için, beni delirtmek için mi buluştun o adamla?
Ben o adamla buluşmadım yemin ederim sadece.
Bu yüzden boşanmak istedin benden. Bu yüzden mi o şerefsiz yüzünden mi benden boşanmak istedin? Cevap ver! Sırf o adam için mi? O adam için mi çık hayatımdan istemiyorum seni dedin?
Yemin ederim. Yemin ederim onunla aramda hiçbir şey yok.
Gazetedeki fotoğraflar ne peki? Ne yaptıysam dönmedin bana. Her seferinde istemedin beni. Ben sana kendimi affettirmek, hatalarımı telafi etmek için her şeyi yaptım. Ya ben yalvardım sana. Yalvardım ya. Herkesi karşıma aldım Türkan. Ben sırf seni mutlu edebilmek, yüzünü güldürebilmek için her şeyden vazgeçtim. Ama sen istemedin beni. Her seferinde hayır dedin.
Benim o adamla hiçbir ilgim yok. Nasıl böyle bir şeye inanabilirsin?
Adamla birlikte mekana gidiyorsun. Beraber fotoğraf çekiliyorsun. Karşıma geçmişsin bir de hala ilgim yok diyorsun. Ya yalan söyleyip bari karşımda küçük düşme Türkan. Sen çok haklıymışsın. Beni tanıyamadın dediğinde çok haklıymışsın. Ben hiç tanıyamamışım seni.
Somer yalvarırım böyle konuşma. Yalvarırım böyle konuşma lütfen. Lütfen.
Sen beni o adamla aldattın.
Hayır. Hayır asla öyle bir şey yapmadım.
Türkan gittim yakasına yapıştım. Sordum ona görüşüyoruz dedi.
Yalan. Yalan söylüyor Somer, nasıl inanırsın?
Yalan söylüyor öyle mi? Yalan. O zaman o fotoğrafların bana gerçek olmadığını ispatla. Ben her şeyi düşünürdüm ama bunu asla beklemezdim senden Türkan. Yazıklar olsun sana.
Somer. Somer.
Ben çok mutlu bir güne uyanmıştım ya. Ben yepyeni başlangıca uyanmıştım. Annem annenlerden özür dilemeyi kabul etti. Gelecektik sabah annem senden özür dileyecekti. Annemlerden de özür dileyecekti. O bile bizim mutluluğumuz için bir şey yapacaktı. Her şeyi mahvettin.
Somer.
Sen hiçbir şey değmezmişsin.
Bir kere sen o adamı nereden tanıyorsun ya? Senin yanında yörende ne işi var? Beline sarılmış olacak şey mi Allah aşkına ya?
Somer'in lansmanında görmüştüm. Tanımam etmem hala. Somer kavga etmişti hatta adamla.
Sen bir de Somer'le kavga eden adamla mı buluştun kızım? Ne yapıyorsun sen?
Anne buluşmadım adamla, buluşmadım. Niye anlamıyorsun? Ya bana niye inanmıyorsunuz ama anne?
Madem adamla buluşmadın, senin orada ne işin var? Ne işin var Türkan? Senin boşanma davan bitmedi daha kızım. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl böyle tedbirsiz, dikkatsiz davranırsın?
Yavrucuğum sen buradan çıkarken demedin mi o gece? Ben Mine'ye gidiyorum diye. Ha?
Dedim. Dedim ama vazgeçtim. Ben Mine'yle gitmedim. Tek başıma gittim.
Türkan, kızım sen yol bilmezsin, iz bilmezsin. Doğruyu söyle, bizden bir şey saklama.
Mine mi götürdü seni oraya? Açık açık söyle, Mine mi götürdü?
<laughs> Hayır, yalnızdım. Bana bir şey sormayın artık ne olur. Ne olur. Ben bir şey yapmadım ama yemin ederim bir şey yapmadım. Ya bana inanın ne olursunuz.
Vallahi benim şimdi böyle yüreğim orta yerinden çatlayacak. Vallahi anlamadım ben bu işten bir şey.
<laughs> Anne. Anne ne olur bana inan. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. O adamla hiçbir ilgim yok yemin ederim. Anne ben Türkan senin kızın. Ben böyle bir şey yapabilir miyim anne? Anne. Hayatında bir kez olsun bana inan anne ne olur.
Bir kez olsun mu? Türkan neye inanayım ben? Bu gazetede bu adamla sarmaş dolaş olan kıza mı inanayım ha? Kime inanayım ben? Rezil olduk rezil. Baban görünce ne olacak? Ha? Ne olacak? Biri biterken biri başlıyor.
Ay dur Nesrin, nereye gidiyorsun hayatım?
Anne.
Dur Nesrin. Dur hayatım dur. Dur sen tek başına gidemezsin. Dur geleyim ben de. Bak çok kötüsün Nesrin. Allah'ım yarabbim.
Türkan. Türkan filmde oynamış. Sadık Baba. Türkan filmde oynamış. Sadık Baba. Sadık Baba. Türkan filmde oynamış.
Ne Türkan? Hangi film? Oğlum yok ya, o benziyor. O yüzden sen karıştırmışsındır oğlum.
Türkan.
Müdürüm.
Sadık Baba.
Müdürüm.
Sadık Baba. Türkan filmde oynamış.
Baba. Baba yemin ederim hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yemin ederim baba ne olur bana inan.
Haberi ilk gördüğümde inanmadım. Bekledim. Benim kızım böyle bir hata yapmaz dedim. Bu yanılgıdan, kabustan uyanmayı bekledim. Ama yok, gerçekmiş. Bir öfkeyle gidip kızımın canını yakmayayım dedim. Ama o gazetede gördüğüm fotoğraf gözümün önünden hiç gitmedi. Sen bunu nasıl yaptın? Sen bu hatayı nasıl yapabildin Türkan?
Baba yemin ederim, yemin ederim o adamla hiçbir ilgim yok. Ne olur inan baba, ne olur inan bana.
Oraya gitmişsin, elin adamıyla yan yana gelmişsin, inkar mı ediyorsun bir de?
Evli barklı kadınsın sen. Ne işin vardı senin bar köşelerinde? Peki o kocan olacak adam neredeydi? Yok yok, bunun hiçbir açıklaması yok.
Baba.
Kendini de biz de rezil ettin Türkan. Yakıştı mı sana? Yakıştı mı? Bizim ailemize yakıştı mı öyle bir haber olmak? Evliliğini de şerefimizi de iki paralık ettin. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Baba yemin ederim hiçbir şey yok diyorum ne olur. Yalvarırım inan bana ne olur.
Türkan kalk git yanımdan, gözün görmesin, kalk. Yürü.
Gel kızım.
Baba. Evet, dinliyorum.
Ben soruşturdum. Mekandan beraber çıkmamışsınız.
Soruşturmana gerek bile yoktu. Neyse. Bir şey söylemek istemiyorum.
Türkan, sana inanmam için bana bir şey söyle. Benim sana inanmaya ihtiyacım var. Bak bu dünyanın en büyük yalanı bile olsa benim bunu duymaya ihtiyacım var. O yüzden söyle. Ne olursun. Türkan, ne var bu sessizliğin arkasında? Ne saklıyorsun benden?
Söyleyecek bir şeyim yok. İstediğine inanabilirsin. Umurumda değil artık.
Nasıl yani sen? Sen ne demeye çalışıyorsun? Benim bunu nasıl anlamam gerekiyor? Sen bu yazılanları kabulleniyor musun yani?
Kabul etmiyorum. Artık çok sıkıldım Somer. Sorguya çekilip durmaktan sıkıldım.
Verecek bir cevabın yok çünkü ondan dolayı susuyorsun. Bir skandalla Somer'i hayatından çıkar. Ne güzel değil mi? İstediğini elde ettin. Haklısın.
Somer gider misin?
Gitmiyorum. Gerçeği duyana kadar da gitmeyeceğim.
Somer, hadi evladım seni uyarmıştım.
Kusura bakmayın.
Hikmet, bu çocuk böyle dolup dolup kapımıza mı dayanacak ya?
Özür dilerim enişte.
Önemli değil kızım. Ama bir daha bu şekilde gelirse seni görüştürmem.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.